Direkt koy flash Q'yu ya.
Blokluyor ama şey Soner beni. Koyamayacağım.
Aha.
Koydun koydun. Ah.
Aldım.
Soner niye blokladın beni?
Ben blokladım galiba.
Okey ya.
<laughs> Galiba diyor ya bir de.
Şey aldım.
Abi şu sazlara geçeyim.
Galiba.
Aa, <laughs> yok.
Hala mı geçemiyor? Oha.
Şey olmadı ya.
Şöyle.
Öyle geçerim herhalde. Oha geçemiyorum.
Oha oğlum, koca boşluk bıraktın lan.
Bu ne? Level birli. Bunlar yeniyor biri bu arada laning'i biraz.
Yok be.
Bence salalım li, li şeyi.
Niye? Aa, yine trollendi oyun.
Lan early Lucian nasıl prey alacağız? Braum falan da var.
Vuramıyorsunuz ki. Vuruyoruz işte. Öyle pro'ya salma diye bir şey yok oyunda.
Sal biraz bir şey güven bana.
Blue'dan başlamış, bota gidiyor.
Bir şey olmaz bize ya.
Hecarim de bota petliyor da bence üçe üç kaybediyoruz. üç olacaklar. Lane'i freezeleyeyim. Freezelesem ben yürüyeceğim. Aa, freezeleyemedim.
Diyecektim de sen senin yüzünden bozuldu.
Ali'yi gördük. Agresif oynayacağım ya. Hazır mısın?
Bu çocuk base attı büyük ihtimalle. Yürüdüğünü düşünmüyorum.
Kalkanını alıp geri çıkalım bence.
İkisini birden kombolayıp.
Manası çok azdı.
Hayır.
Tamam tamam.
Ama belki yürümüştür. Yürümüş.
Yürümüş. Ee, bizim bunu
W var, W var.
Ben de bir koşuyorum.
kurtarmamız lazım ya.
Ben de koşuyorum.
Aynen.
Devam edebiliriz ya.
Ee,
W var.
çok troll oldu ya burası.
Ah.
Öldün sen.
Ah ne yapıyor oğlum çocuk orada?
Q dört saniye. Flash Q atacağım.
Heal'ım var.
Trolledi oyunu ya adam.
Buna da. Helal lan, çok iyi oynadın.
Nice.
Aldım gibi ben ya.
Güzel.
Üçünüz birden nasıl öldünüz ya?
Hecarim bizi çok deyip yere soktu ya.
Trolledi bizim çocuk. Ya.
Geldim.
Oy Starscreen ha?
Güzel flash'ın. Oğlum Zed'in niye flash atıyor?
Yürüyorum.
Flash atmadık ki.
Aha, burada
Gerek
Tamam attı şimdi.
Braum var.
kalmadı. O kadar kötü yerdeydik.
Ölüyorum.
Hecarim de gelsin.
Ölüyorum. Alo.
Bir saniye.
Geliyorum geliyorum.
E var. Aha. Bota gitmem lazım. Ha, gir gir.
Ben öldüm bu arada. Ölmedim.
Buna, buna da.
Okey.
Zed bende.
Hecarim yürü
Abi.
Zed flash yok da Hecarim, Hecarim fazla geç kaldı ya sanki.
lan.
Neyse.
Neyse.
Lucian da geliyor bak.
Ölmeyebilirdim ben Hecarim gelse Gromp'u bırakıp. Teşekkür et.
Nice.
Ne, ben iyi oynadım.
Yok şey serine diyorum.
Ha.
Sağ olun sağ olun bro. Bayağı iyi oldu. Bayağı şu an lane'i kurtardık.
Değil mi?
Evet evet.
Taşırız biz burayı.
E oyunu biz taşıyacağız zaten. Aa geldi.
Nice.
E var değil mi? E, Serin'de starscreen var oyunda.
Buradan bak bakayım.
Tryhard oynamak lazım. Hex flash atacağım.
Aha, geliyoruz.
Daha gördük mü?
Aa geliyoruz. Geliyoruz.
Aldı onu ya. Geliyoruz geliyoruz. Onu da kes.
Bana da bana da bunlar flash yok flash yok.
Lan.
Oo.
Kanka e,
Niye öyle yaptın?
Ne?
ult- ulti basar dedim. W'me Q'mu ulti çıkınca.
beş level'da oğlum.
beş level'da adam da yok
A altı değil miydi lan?
Yok, beş.
önemli değil ya.
Serinde starscreen var oyunda.
Buradan bak bakayım.
Tryhard oynamak lazım. Şu bir tane ver de mini ward'um açılsın.
Tamam.
Ah şeyim yokmuş.
Girdik ya bunu arkadan.
Ben bir Talya koşacağım ya bu arada.
Kanka koş.
Ha, vision'ları var. Gel gel
Gel la.
Kes şunları.
buradan.
Ultisi yok Gragas'ın.
Ne yapıyorsun?
Vision'ları var.
Talyan flash'ı yok sanırım.
E, tamam. Kesmeyeceğiz ki onu.
Gragas'ın emin değilim ama.
Ya çık oyundan ya.
C C yedim, ne çık oyundan.
Okey. Çocuğun da flash'ı yok. Atlamışlar.
Oo.
Talya onu koruyor ya.
Exhaust'um var.
Gir buna gir.
üç saniye, üç saniye.
Gir gir gir. Ya girmeyi düşünmüyorsun herhalde sen oyunda asla. What?
Kardeşim.
What?
Vision yok. Vision yok.
Koşsana üstüne.
Hecarim'i e beklesene Hecarim'i.
Koşsana üstüne.
Ölecek zaten adam.
Ölmeyecek. Hayır, kaçabilir orada girmezsen. Mid'e dive mi attık?
Olabilir bu arada.
Bu ikisinin flash'ı yok bu arada.
Puşta bakayım.
Flash'ı daha dönmedi galiba.
Puşta puşta puşta.
Gördüğünüz yerde atlayın.
Ben önden geliyorum.
Okey, W'sunu da attı, öldü bu adam. Öldü öldü.
E beş.
Ultisi var mı?
Tamam. Yok yok, ultisi yok. Öldü ya. Nice.
Tamam sen reset meset at. Bota git.
Top'a geliyorum kardeşim.
Tamam, base bot yapacağım ben.
Dua et.
Allahümme salli
O Zed keser seni.
ala seyyi.
Hecarim geldi.
HolyPhoenix ey, HolyPhoenix yo. Z no flash.
Bota dive.
Okey.
Çocuk resetledi.
Mid push ya bence.
Bu wave'i itecek ya. Next wave'de yapalım.
Mid push, mid push. Alo.
Evet evet.
Alo. Can sport, sport. Allah.
Okey, bu wave'de gireriz.
Özür dilerim.
Ne öz özür dilesi. Yeni öğren.
Aha.
Koydum.
Bakıyorum oraya.
Flash yok onun. Güzel.
Okey.
Braum'la ulti. Push mid.
Bu adam saldı ya.
Gragas'ın tipisi var bu arada. Benim de var.
Keselim abi.
Flash yok çocuğun.
Base atıyorum ben.
Aha, E atamadı.
Ama bizim çocuğun ultisi multisi yok.
Pushlasın. Pushlayın.
Aa şey geldi. Flash yok mu çocuğun?
Aa, Hex Flash'ım üç saniye. Yavaş savaşın. Yavaş savaşın, geleceğim arkalarından.
Kesti ya onları yakarım.
Oba.
Zed de yürüyor, Zed de yürüyor.
Baitlendik ya.
Trollediniz değil mi yine oyunu?
Kanka siz ikiniz nasıl öldünüz? Beklemiyorsunuz mu beni ya?
Ben bekledim de yakarım.
Exhauster yok bu arada.
Pushlarlarsa.
Ah ya, oynayamadım. <coughs>
Okey, ben tapa çıkarım.
Topa değil ya. Topa mı atacağım?
Tapa bakarım ben. Tapa baktım
Aha, o da çok mu
Kaçardım da.
ben.
geriye oldu acaba? Hızlı mı oldu? Şuradan.
Yok yok, hızlı koşacağım zaten.
Aha, ölüyorum.
Sinirlendim.
Çabuk öldür la.
Güzel.
Güzel. Hadi git.
Sinirlenmesem oynardım oraya ya X-Flash atıp da.
Ben bot kuleye <laughs> alacağım. Dragon var. Dragon oynayalım bence. Aa.
Tamam, flash'ını aldık.
Ama aa.
Gragas'ın tipisi var bu arada.
Ben yürüyeceğim ya direkt size. Nice.
Aa, onda bir sıkıntı var bu arada benim pasifle şey arasında.
Okey okey, buradan çıkalım. Gragas tipi bakabilir.
Bakmış bakmış Gragas arkada.
Bakmış.
Okay.
Şeye vuramıyoruz mu?
Geliyorum bu arada.
Tam oynadı oraya ya senin.
Penta. Woo! Woo! Geldim.
Flash yok onun.
Öldü o herhalde ya. Öldü öldü. Aa.
Galiba ölmeyecekti bu arada.
Öldü gibi ama.
Ölmeyebilirdi evet.
Okey. Geliyorum ona.
Son şeyde yaşayabilirdi belki. Aa öldü.
O nereden geldi ya? Skill yok. Helal.
O ya. Efendim?
Ej- Ejder pitine düşmüşsün, küsmüşsün sonra. Öyle bir şey mi oldu?
Base attım orada.
Küstün mü?
Manam yoktu zaten.
Özür dilerim.
Base attım ki tempo alıp eee ward atayım buraya.
Ki ben base'liyorum, bayağı para oldu. <laughs>
Oha bak O P Word. <laughs> Yürüyorum. Yürüyorum.
Bu şeye gelecek. Scuttle'a gelecek Talya.
Ama bir de pushlayacağım galiba ben ya.
Gelsene Starscream.
Uçuyorum ben.
Starscream buraya gel. Bak gel gel gel.
Bir de gelmesi.
Taliyah'ın flash yok. Taliyah'ın flash yok.
Talya burada.
Ultim on beş bu arada. Ultim beklersek.
Aa Gragas ne yapıyor oğlum?
Yürüdüm yürüdüm yürüdüm.
Aa, Gragas trollüyor.
Bak Talya burada.
Aa bak bana. Brom. Brom is here.
Okey ya.
Yok mu bir şey? Hadi bir şey yap.
İyi.
Ee?
Abicim Talya nasıl ölmüyor ya?
Bir şey yapmadım.
Talya nasıl ölmüş lan?
Day day.
Lan ne yapmadım? Combo attım işte.
Ben mid'e döndüm.
Geliyorum.
Öldüm ben.
Mid'e döndüm ben, ultim yok.
Ben yukarıdan geliyorum.
Aa Zed geldi kesti beni.
Oba.
Bir şey at. Buna da.
Patladı lan adam. Lucian arkada. Lucian arkada.
Lucian'a gir.
Lucian'a.
Devam devam. Bekle. Yavaş oyna.
Aa.
Ölme lan.
Oraya flash yok bu çocuğun.
Çok low'um ya. Bir Q'ye gidiyorum şu an.
Hiç skill yok ya. Ne yapacağız?
Sen sal ya.
Hmm.
Tamam sağsa T P atacak Gragas.
Gragas'ın yok tipisi de.
Starscream e, split yapıyor.
T P'si yok ya Gragas'ın.
Soner split'e gidiyor.
Lucian ace yok. Lucian itemlar ne lan öyle? Ha?
Bunun flash'ı yok.
Bu ne öyle ya? One shot değil.
Wow.
Taliyah geliyor. Şurada.
Wow.
League of Legends.
Wow.
<laughs> Lig <laughs> ama şey
Ma maymunlu.
nasıl yazılıyor? Nasıl yazılıyor maymunlusu?
League of Legends falan galiba.
Legends. Aha.
Legends.
Ha yakaladın lan. Ne yapıyor bu?
Nice.
Dümdüz yürüdün ve yakaladın bu arada. Çok saçma.
Çocuk da base attı geliyor ha.
Zed de doğacak. Ultisi var.
I need some medic.
Bak gir gir.
Geliyorum.
Brom.
Yok. Kombom yok.
Brom Brom Brom.
Ölmedim ya.
Aa.
Ee, görüşürüz arkadaşlar.
Sokacağım klavyeyi ya.
Neyse.
Soner'in neden Tryndamere oynamayı sevdiğini anladım. Baksana.
Geçen Ornna split push yapıyor ya Nex.
Evet, kullanıyorum.
<laughs> O iyi de ama bayağı ya.
Cebinize gol gelmedi mi?
<laughs> Ev, eve, eve ekmek sokmuyor muyum ben?
<laughs>
<laughs> Neşe
Geldim.
Ya.
baksanıza.
Şunu bir koştum ben.
Geldim geldim. Ulti.
Ulti yok. Öyle bir sıkıntımız var.
Oyna oyna.
İntlemeyin lan. İntleme Anıl, geliyorum.
Aa, dedik mi? Yoksa?
Sen rahat ol.
Bu ne?
Şşş.
Ha, okey.
Şşş.
Tamamdır.
Alistar'ımıza bak. What is this dog doing?
Oğlum intleme dedim.
Dog!
Ko- İntleme dedim. Koşup öldün, ne yapayım?
Tamam. üçe üçe iki oynadık. dört v beş iki v beş oynadık lan orayı. Biliyorum.
Ben gene exhaust yedim ama ya.
Aha öldüm. Geldim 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 geldim. Oyna oyna, ultim var ultim var ultim var. Penta!
Atayım da şunu öldürme ya.
Penta! Bak bana veriyor bak. Ya çık oyundan ya.
Yesleyeyim mi?
Flash'ı var mı bunun?
Besti. Besleyip büyütüyoruz bak bir de Qiyana'yı.
Ben de bir şey demedim daha bu arada.
Adam gidip killimizi çalıyor ya.
Vallahi yapacak bir şey yok ya.
Direkt.
Dalsana abicim, ne yapıyorsun serin?
Aa, o- Aa biz verdik sandım biliyor musunuz?
G G oyun bitti.
Ben de biz verdik sandım bu arada.
Diyorsun.
<laughs> Korktum bir an.
<laughs> Cidden de <laughs> o trolü yaptık mı?
Ya ben niye Anıl'ı onorluyorum ki? Allah kahretsin.
Taşıdım çünkü.
Kendine bayramlık al.